Tekno Caddem'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizler arkadaşlar Oppo Reno 2Z incelemesi yapıyorum. Evet arkadaşlar, Oppo Reno 2Z incelemek istedim. Hatta en çok incelemek istediğim telefonlardan bir tanesi. Bu cihazı istek olmuştu. Yaklaşık cihaz bir haftadır bende arkadaşlar. Serisi çok hoşuma gidiyor. Gerek tasarım olsun, kamerası olsun, ekran olsun, özellikle yazılımı olsun. Oppo çok kaliteli bir marka arkadaşlar. Ben dedim ki bu cihazı bir inceleyelim dedim. Ve şansıma Oppo Reno 2Z düştü arkadaşlar incelemek için. Ben de hemen kaptım, getirdim ve size inceleme çekiyorum burada. Şimdi bahsedeceklerim şeyler şunlar arkadaşlar. Tasarımdan bahsedeceğim, ekrandan bahsedeceğim, performanstan bahsedeceğim, işlemciden bahsedeceğim, pilden. Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de yazılımdan bahsedeceğim. Yazılımdan kısa bahsedeceğim, deneyim aktaracağım. Ama arayüz incelemesini de yapacağım farklı bir videoda. Zaten oyun testi var cihazın kanalımızda. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi cihaza geçiyorum. Tasarım olarak cihaz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ekran çerçevesiz bir tasarım var. Çentik yok, delik yok, hiçbir şey yok. Alt çerçeveler birazcık kalın fakat hiç kötü durmuyor. Gerçekten güzel duruyor cihaz. Çok estetik. Üst çerçeveler ince. Üstte bir tane ahizemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir ahize. Arkadaşlar güzel bir yanında şu, bu ekran kavissiz. Kavis yok arkadaşlar. Mesela şu an cihazın üstünde bir jelatin var. Jelatin 0'a 0 tam oturdu arkadaşlar. Gerçekten güzel ve hiçbir şekilde parmak izini de etkilemedi. Parmak izi çok hızlı çalışıyor cihazın arkadaşlar. Zaten testlerde de görüyorsunuz parmak izi testini. Cihazın altında 3 tane hoparlör çizgisi var. İçlerinde mesela bir hoparlör var. Burada bir tane USB Type-C şarj girişimiz var. Aynı zamanda data transferi de yapabildiğimiz. Burada bir adet mikrofon, burada 3.5 mm kulaklık girişi ya da jack girişimiz var. Bu jack girişi çok iyi ses veriyor arkadaşlar. Denedim. Basslar, tizler, midler tam yerinde. Hatta basslar biraz daha fazla diyebilirim. Fakat equalizer var, onu ayarlayabiliyorsunuz. Dolby Atmos kulaklık modunda da kulaklık takılıyken de hoparlörde de çalışıyor arkadaşlar. Üste baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane mikrofon deliğimiz var. Yine bu mikrofon deliği aramalarda çalışıyor. Video çekerken ise hem alttaki hem üstteki birden çalışıyor. 3D ses kaydı yapıyor arkadaşlar cihaz. Burada da bir tane pop-up kameramız var. Pop-up kamera gerçekten çok güzel arkadaşlar. Pop-up kameranın güzel bir özelliği var. Xiaomi Mi 9T gibi cihazlardan ayıran en büyük özelliği nedir arkadaşlar? Gösteriyorum hemen. Şu.
Arkadaşlar, pop-up kameranın rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi detaylarda farklı renklerde pop-up kamerasını değiştirebiliyorsunuz rengini. Gerçekten çok güzel bir özellik bu. LED'ler her renkte. Mi 9T bunun rakibi. O cihazda ise tek LED'i var. İşte mavi renginde mavi ışık, siyahta kırmızı, kırmızıda da kırmızı ışık yanıyor. Fakat bunda her ışık yanıyor. Arka tarafa baktığımız zaman bizi şöyle dörtlü bir kamera sistemi karşılıyor arkadaşlar. 5 diyebiliriz ama 5. kamera değil aslında, bir sensör. Arkadaşlar, şu en üstte gördüğünüz monokrom sensörüm. Siyah beyaz çekebiliyorsunuz. Onun altındaki geniş açılı, pardon 48 megapiksellik ana kamera sensörümüz. Onun altındaki geniş açı sensörümüz. Onun altındaki ise arkadaşlar derinlik algılayıcı. Yani portre fotoğraflar çektiğiniz zaman bulanıklaştırmaya yarayan kameramız. Bunlar ikişer megapiksel. Ana kameramız 48 megapiksel. Geniş açı kameramız ise 8 megapiksel olmak üzere arkadaşlar. Ana kameramız Sony IMX586, amiral gemilerindeki kullanılan sensörlerden bir tanesi. Renk olarak çok güzel bir sensör. Kamerada çektiğim fotoğrafları şu an görüyorsunuz zaten ekranda arkadaşlar. Kameralar çok güzel bir şekilde dizilmiş. En güzel şey ise arkadaşlar kamera çıkıntısı cihazda hiç yok. Sıfır kamera çıkıntısı. O kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Yani masaya koyuyorsunuz, çizilmiyor hiçbir şekilde. Gerçekten güzel. Arkadaşlar, cihaz Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Arkası da Gorilla Glass 5, önü de Gorilla Glass 5. Çizilmelere karşı dayanıklı. Tabii ki de çizilecek ama bir yere kadar ciddi bir koruması var. Tasarıma devam edelim. Gördüğünüz gibi şurada bir tane çift tonlu LED flash'ımız var arkadaşlar. Bu da 0'a 0 çıkıntısı arkadaşlar. Şurada böyle bir çizgi var. Oppo yazıyor altında. Burada Designed for Reno. Çok hoşuma gitti arkadaşlar bu detaylar. Yani cihazı özel kılıyor. Zaten Reno serisi biraz özel bir cihaz. 2Z en düşük model olmasına rağmen ucuz fiyatlı. Çok kaliteli bir hissettiren bir cihaz. Yani sanki amiral gemisi bir cihaz elinizde tutuyormuş gibi arkadaşlar hissettiriyor. Altında da ise arkadaşlar işte Oppo Reno işte Çin'de yapılmıştır falan filan, çöpe atmayınız gibi ibareler yer alıyor, simgeler. Şimdi cihazın bir sağ tarafına bakalım. Şurada bir tane SD kart ve sim kart takma girişimiz var arkadaşlar. Cihazın hafızası 128 GB. İsterseniz hafıza kart ile arttırabilirsiniz bunu. Hafıza kart olması güzel bir şey. Benim telefonumda hafıza kart girişi yok. Ben hafıza kart kullanan birisiyim. Depolamam 256 GB olsa bile, çünkü içinde bilgilerim var önemli arkadaşlar. Fakat bu cihaz 128 GB. Bunun da hafızası çok geniş ama SD kart girişine izin vermişler. Çok güzel bir şey. Burada bir tane de açma kapama düğmemiz var. Üstü de yeşil böyle bir çizgili. Beyaz renkte yeşil bu arkadaşlar. Bu çizgi. Siyah ve mavili olan renk de farklı renklerde bu çizginin rengi.
Yan tarafa baktığımız ise dümdüz arkadaşlar, ses açma ve kısma düğmemiz var. Düğmeler arkadaşlar gerçekten çok aşağıda. Bu tuş da o şekilde. Fakat hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Gördüğünüz gibi yani tam elim düğmeye değiyor koyduğum zaman. Yani öbür telefonlar gibi şöyle parmağımı kırıp da şu düğmeye basmıyorum. Xperia'ların ses açma kısmı düğmesi geldi aklıma. Yani çok aşağı koyuyorlardı. Şöyle elimi kırmak zorunda kalıyordum. Bunda hiç öyle değil. Düğme tam elime geliyor. Ses kısmı düğmesi de tam elime oturuyor. Düğme yerleştirmeleri çok iyi arkadaşlar. Tam elimize oturuyor. Düğmeler tam elimize oturuyor. Cihaz da tam elimize oturuyor arkadaşlar. Arkası biraz kavisli bu cihazın. Tutuş hissiyatı gerçekten çok iyi. Biraz ağır bir cihaz arkadaşlar. Ağır olmasının sebebi ise arkadaşlar içindeki 4000 mAh'lik koca bir batarya arkadaşlar. 195 gram ağırlığı var. Yani benim telefonum hafif olduğu için bana bu cihaz biraz ağır geldi fakat hiçbir şekilde bilek ağrısı yaşamadım. Çok da ağır değil yani baktığın zaman 195 gramdan kat kat daha ağır cihazlar var. 210 gramlara, 220 gramlara kadar telefonlar var. S20 Ultra'ya örnek verebilirim. iPhone 11 Pro Max'e örnek verebilirim. Yani bu cihazın ağırlığı da gayet iyi bir seviyede, yani normal bir ağırlığı var fakat ağır yani, onu söyleyeyim. Evet, bu 4000 mAh'lik pil arkadaşlar 20 Watt'la şarj oluyor arkadaşlar. Oppo'nun kendi adlandırdığı şarj sistemi, hızlı şarj sistemi VOOC Charge'lı arkadaşlar. VOOC Charge 3.0 ile geliyor bu cihaz. Evet arkadaşlar, tasarımda ekranın yapısından bahsetmiştik ama şimdi gelin ekranın teknik özelliklerine bakalım. 6.5 inçlik arkadaşlar Full HD Plus AMOLED bir ekranımız var arkadaşlar. %84 bir ekran gövde oranımız var. Dediğim gibi altlar biraz kalın, o yüzden %84'lük bir ekran gövde oranı var. Ama gerçekten ince, gördüğünüz gibi hiç kesinlikle rahatsız etmiyor. Gerçekten hoş duruyor. Hiçbir şekilde ekranı bölen bir şey yok. Delik, çentik vesaire. Pop-up kameralı. Ekrandan parmak izi okuyuculu bir ekran arkadaşlar ve 394 ppi'lik piksel yoğunluğu var. AMOLED bir ekran için PPI yoğunluğu normal bir seviyede arkadaşlar. Fakat şundan şikayetçi oldum biraz. Ekran parlaklığı cihazın gerçekten düşük arkadaşlar. Yani en yüksekte bile sanki ortadaymış gibi diğer, yani hatta bütün AMOLED ekran cihazlardan düşük, en düşük parlaklık bundadır yani. Bu cihazın ekranı da ama şunu söyleyeyim, kesinlikle AMOLED yanı falan olmaz yani, inanılmaz düşük bir parlaklığı var arkadaşlar yani abartmıyorum, gerçekten çok düşük. Ve şimdi gelelim performansa arkadaşlar. Bu telefonda önceki nesil olan Reno Z ile aynı işlemci var. MediaTek Helio P90. Oppo Reno Z serilerinde MediaTek işlemci kullanıyor. Bu işlemci yani çok güzel bir işlemci arkadaşlar. 2.2 GHz'lik grafik birimi olarak MediaTek Cortex A75 kullanıyor. Performans çekirdekleri ise, yani güç tasarrufu çekirdekleri ise Cortex A55 arkadaşlar.
Oyun oynadım. Biliyorsunuz oyun testi var zaten kanalımızda. Gerçekten çok iyi performans gösteriyor. 12 nanometrelik bir işlemci fakat kesinlikle ısınma yapmıyor. Isındığı zaman çok çabuk soğuyan bir işlemci. Fakat öyle ben öyle 40 derecenin üstüne kesinlikle çıkmadı cihaz. MediaTek işlemcileri biraz artık ön yargımızı kaldırmamız gerekiyor. Çünkü megahertz olarak yüksek işlemciler ve performans olarak da çok iyi işlemciler arkadaşlar. Bu eski MediaTek işlemciler kafasını bırakmamız gerek. MediaTek eskiden de güzel bir işlemciydi zaten. Fakat hep işte 1000 liralık telefonlarla kullandığımız için düşük performans veriyordu. Uzun ömürlü değil de yani arkadaşlar ne kadar ekmek o kadar köfteydi. Şimdi bu telefondaki MediaTek'le gidip de 3-4 yıl önce Casper telefonlardaki MediaTek'i karşılaştırmamamız gerekiyor. MediaTek gerçekten çok güzel bir işlemci yapmış. Helio P90 işlemcisi çok başarılı çalışıyor. Antutu V8 testinden 217.000 puan aldı bu cihaz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir değer orta segment cihazlar için. 8 GB RAM var bu cihazda arkadaşlar ve 256 GB dahil depolama seçeneği de var. 128 GB dahil depolama seçeneği de var. Fakat bizim ülkemizdeki seçenek 8 GB RAM, 128 GB hafıza. Rakiplerine baktığımız zaman arkadaşlar genelde hepsi 6 GB RAM'li versiyon. A71 bir tek 8 GB RAM. Bir de bu cihaz 8 GB RAM. Fakat işte Mi 9T 6 GB RAM'e sahip. Realme'nin birkaç modeli 6 GB RAM'e sahip. XT gibi modeller. O yüzden bu cihaz bu konuda önde. Evet arkadaşlar, NFC desteğimiz var. Bluetooth 5.0 var. 802.11 AC Wi-Fi 5 desteğimiz var. Wi-Fi uzaktan gerçekten güzel çekiyor. Ben bu konuda yakınan biri olarak bu cihazın Wi-Fi çekimini ve hızını ben suya toza karşı dayanıklılık yok arkadaşlar. Onu kesinlikle söyleyeyim size. 5G desteği kesinlikle yok. 4.5G'ye kadar destekliyor arkadaşlar. Zaten orta segment bir cihazdan 5G beklememiz gerek. Onu söyleyeyim. Onun dışında cihaz gerçekten ekran parlaklığı dışında kusursuz bir cihaz. Çok başarılı diyebilirim. 1800 TL'lik fiyatını kesinlikle hak eden bir cihaz. Yanında değil arkadaşlar maalesef ama fotoğrafını görüyorsunuz. Zaten upuzun ilginç bir kutusu var ve içeriği de öyle. Ve gelin kutusundan çıkan o müthiş kılıfa bir cihazımızı takalım. İçi şöyle sert fakat dışı deri ve dikişli. Ya kutudan çıkan bir kılıf bu kadar kaliteli olamaz arkadaşlar. Ya inanılmaz kaliteli ya. Sanki gidip satın almışsınız. Ben bu kılıfa hasta oldum. Bu cihaz kılıfı için bile alınır yani. Öyle Xiaomi'den, Huawei'den çıkan kılıflar öyle. Plastik, silikon kılıflar, 1 lira, 1 dolarlık kılıflar. Hatta 1 liralık kılıflar arkadaşlar. Bu kılıf gerçekten emek verilmiş bir kılıf. Bunun da maliyeti ucuzdur tabii ki de ama şöyle deri LG, eski LG G4 cihazını andırıyor.
Çok güzel bir kılıf. Şuralar kavisli arkadaşlar. Ekranın şuraları çıkıntılı. Diğere düştüğü zaman ekran değmesin diye dört köşeyi de çıkıntılı yapmışlar. Gerçekten çok iyi bir detay. Düğmeler çok rahat basılıyor kılıflar ve cihaz hiç kalın olmuyor. Ve gerçekten de koruyucu gibi duruyor. Kılıfı özellikle beğendim. Cihazı da çok beğendim. Şimdi gelin arkadaşlar ses testimize geçelim.
Won't you take me home?
Cihazın ses performansı gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kulaklıktan çıkan ses de gerçekten öyle. Dolby Atmos ve Hi-Fi ses desteğimiz var. Müzik ya da medya player'ı gerçekten çok iyi bir arayüze sahip. Cihazın zaten kendi arayüzü de çok iyi. ColorOS 6.1 ile geliyor arkadaşlar. Android 9. Bir dahaki ay Haziran ayında Android 10 ve ColorOS 7 güncellemesini de alacak arkadaşlar. Oppo biraz güncelleme konusunda yavaş bir firma fakat inanılmaz stabil bir yazılım yani arkadaşlar. iOS kadar stabil çalışıyor, emin olun. Hatta Android'de arkadaşlar Oxygen OS yani OnePlus'tan bile stabil bir cihazdır. En iyi Android arayüzü Oppo arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. ColorOS mükemmel bir arayüz. Arkadaşlar her şeyi gördünüz, kamerayı gördünüz, sesi gördünüz, ekranı gördünüz, detaylara tasarımı gördünüz. Oyun testini de gördünüz. Sonra arayüz incelemesini de çekeceğim bu videodan sonra. Onu da kanalda göreceksiniz. Bu cihaz gerçekten çok iyi bir cihaz. 2800 TL'lik fiyatını tam bir şekilde hak ediyor. Almanızı öneririm. Mi 9T'den veya A71'den daha güzel bir cihaz. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Performans olarak bu iki cihazdan çok az daha geri. Snapdragon 730 Helio P90'dan daha iyi. Ama her şeyi performans değil arkadaşlar. Yazılıma bakacaksınız, kameraya bakacaksınız, pile bakacaksınız. Ondan sonra ya performansa, tasarıma bakacaksınız. Şimdi Mi 9T de çok şık bir cihaz ama bu cihaz daha şık bana göre. Ve Xiaomi arayüzü hatalarla dolu. Yani ne bileyim Snapdragon 730 gibi bir işlemci alıp da hatalarla dolu bir cihaz kullanmak istemiyorum ben şahsen. O yüzden her zaman kaliteli olan arayüzü seçerim ben. O yüzden Oppo Reno 2Z 2000-3000 arası krallardan biri. Zaten 2000-3000 arası bütün krallar Oppo bünyesinde, yani Realme, Oppo gibi cihazlar bu paraların kralı diyebilirim. Bu arada şunu unuttum. Ana kameranın diyaframı f1.7, geceleri gayet iyi fotoğraf çekebiliyorsunuz. Pro modda da tam bir şekilde sunuyor arkadaşlar size enstantane değerlerini, işte diyafram değerlerini.
Pozlama değerlerini. Samsung orta segment cihazlar gibi kısmıyor. A71'de bunlar kısılmış bir şekilde geliyor arkadaşlar. Evet, cihazı gerçekten beğendim. Size de öneriyorum almanızı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, takipte kalın.